Alanlarında uzman konuklara yer verdiğimiz Elite Life devam ediyor.
Saç ekiminde kullanılan son teknik F U E, ameliyatsız bir müdahale olmasına rağmen yine de ameliyathane koşullarında yapılması gereken bir operasyondur. Oskui Estetik ve Saç Ekim Merkezi'nden uzman doktor Zeynep Aksun, saç ekimindeki en son teknik olan F U E yöntemiyle saç ekimini anlatıyor.
F U E yöntemi saç ekiminde en son gelişmiş olan yöntem. Kendine ait özel bir aletiyle, bu aletin çapı bir mikronun altında. Bu çok önemli, nedenini daha sonra açıklayacağım. Saç e, alınacak olan bölgeden cilde hiç zarar vermeden çıkarılıyor. Daha sonra temizleniyor. Temizlendikten sonra gene çok e, küçük bir aletle ekilecek olan alanı ekiliyor. Bu bir mikronun önemi şuradan kaynaklanıyor. sıfır altı sıfır yedi mikronun altındaki cilde yapılacak olan e, zararlar, tahrişler iz bırakmıyor. Dolayısıyla bu yöntemde kişide hiçbir iz ne alınan yerde ne ekilen yerde olmuyor.
Oskui Estetik ve Saç Ekim Merkezi'ne başvuranları ilk etapta neler bekliyor?
Bizi başvuran hastaları neler bekliyordan başlayayım. Öncelikle bir muayene edilmeleri gerekiyor. Ektirmek istedikleri bölgenin e, özellikleri belirleniyor. Ne kadar bir açıklık olduğu. Daha sonra ekilecek olan alandaki saçların ekime müsait olup olmadığı araştırılıyor. Bu arada saç dökülmesinin nedenleri konusunda hasta biraz sorgulanıyor. Çünkü e, saç dökülmesi vitamin eksikliklerinden bağ dokusu problemlerine kadar, hormonal ve genetik nedenlere kadar pek çok şeye bağlı. E, çözebileceğimiz bir neden varsa saç ekimiyle beraber o sorunu da çözmeye çalışıyoruz. Ekim sonrasında yaşayacakları ile ilgili iyice bilgilendiriliyor. Kişi bu iş için uygunsa. Hasta ameliyathaneye alınıyor. Ee, bazen lokal anestezi, bazen sedasyon, bazen konuşa konuşa. Bunu hastanın e, sosyoekonomik durumu, kültürel durumu, e, beraberindeki hastalıkları, şusu busu pek çok şey belirliyor. Kişisel özellikleri belirliyor. Hasta gayet rahat bir biçimde e, ekim işlemine hazırlanıyor ve ekim işlemi başlıyor.
Saç ekimi işleminin süresi de kişiye ekilecek saç kökü sayısıyla alakalı.
Saç ekim işlemi kişiye ne kadar e, saç nakledilecekse onunla alakalı olarak süresi uzuyor. bin tane saç nakledeceksek saç kökü, e, süre tabii altı bin tane nakledeceğimize nazaran daha kısa oluyor. E, bu arada hasta gayet konforu yerinde, e, istediği müziği dinliyor, istediği zaman işleme ara veriliyor, çayını kahvesini içiyor. E, mümkün olduğunca sigara <laughs> içmiyor. Sigara çünkü bu işte oldukça zararlı. E, keyfi gayet yerinde, yani kansız bir işlem zaten. İşlem bittikten sonra e, Belirli bir süre hastanede istirahat ettikten sonra evine geçiyor. Bütün işlem bu kadar.
Uzman doktor Zeynep Aksun'un ekim yaptıracak olanlara tavsiyesi ise şu: saç dökülmesi probleminiz çok büyümeden ekim yaptırın.
Ee, saçı dökülen insanların eğer bundan şikayetleri varsa saç dökülmesi çok büyümeden, daha küçük sınırlardayken bu işlemi yaptırmaya başlarlarsa ki bir kere saç ektiren bir daha saç ektiremez diye bir şey söz konusu değildir. Tekrar ekilmeyen bölgelerde açılma olacak olursa o bölgelere de daha sonra saç ektirebilir. Ee, mümkün olduğunca erken bu işi yapmalı. Çünkü görüntü değişikliği ne kadar az olursa o kadar doğal oluyor.
Saç ekimi yaptırmaya karar verenlerin göz önünde bulundurmaları gereken kriterleri anlatıyor Doktor Aksun.
Öncelikle gitmiş oldukları merkez bu iş için ne kadar uygun ona baksınlar. Yani uygunluğu nasıl anlayacaklar? Bir, bu işlem bir plastik cerrah kontrolünde mi yapılıyor? İkincisi, e, bu işlem ameliyathane şartlarında mı yapılıyor? Üçüncüsü, bu insanların başarıları nelerdir? E, bunu da en iyi şöyle anlayabilirler. Daha önce yapılmış olan, ekilmiş olan hastaların fotoğraflarını görebilirler. Her merkezin kendine ait bu tür e, çekilmiş fotoğrafları vardır. Bunlar onlara yol gösterici olabilecektir. Öyle tahmin ediyorum.
Özellikle ameliyathane koşullarında saç ekimi yapılmasının altını çizen Doktor Zeynep Aksun'u bir saç ekimi esnasında görüntüledik.
Ameliyathane koşullarında bir saç ekimindeyiz.
Evet.
E, operasyon hakkında şu anda bilgi alsak sizden kaçıncı saati ve tam olarak ne yapılıyor?
Ee, operasyonun yaklaşık olarak üçüncü saatindeyiz. Ee, hastadan e, saç greftleri alınmaya devam ediliyor. Şu anda yaklaşık olarak üç bine yakın greft alınmış durumda. Bu hasta için dört bin dört bin beş yüz civarında greft yeterli. Bir yandan da hastanın e, alınan greftlerin ekileceği yerleri hazırlanmakta. E, hasta lokal anestezide olduğu için şu anda bizimle sohbet edebilecek durumda, herhangi bir şikayeti yok. Keyfi yerinde. E, yaklaşık üç dört saat daha devam edecek işimiz.
Saç ekimi işleminde plastik cerrahın rolü ne kadar önemlidir?
E, oldukça önemli. E, zaten şu anda yapmış olduğumuz işlem hepinizin çok yakından tanıdığı operatör doktor İbrahim Oskı'ya ait olan e, saç ekim merkezinin e, bir çalışmasıdır. E, son derece güvenilir bir ortamda düzgün bir iş yapılmaktadır.
Şimdi sonuçta yine e, hani diğer estetik operasyonlarda olduğu gibi bir saç ekim, örneğin alın başlangıç çizgisi falan belirliyor. Hani bunlarda da çok önemli kriterler aslında, değil mi doğallık açısından?
Çok önemli. Burada e, işlemin hangi boyutta yapılacağı, kime yapılacağı, nasıl yapılacağını estetik bir e, göz, bu işe hakim olan bir gözün karar vermesi bence çok çok önemli.